Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bayköy yaylasında, Bayköy arılığında bir arımız dolmuş. Arımıza kat atacağız. Uygulamaya başlıyoruz. Şu an arımız dokuz çıtalı. Maşallah güzel bal doldurmuş. Kapalı yavru. Bal. Kemerlere sır çekmiş. Bunu üst kata veriyorum. Ee, alt kata e, onuncu çıta yerine kasnak. Sağdan da birinci çıta yerine yine kasnak vereceğiz. Her iki taraf kasnak oluyor. Bu şekil. Fazla boşluk kalmasın. Eşit şekilde çıtaları düzelteceğiz. Hava sıcak, arı çok sakin. Nektar geliyor dışarıdan. Bal, polen. Arı çok sakin. E, alt kata iki kasnağımızı verdik. Şu an kata atıyoruz. Üst kata kapalı yavrunun yanında bir çimon veriyoruz. Bir de kasnak. Üst katta arı üşümemesi için bir de strafır veriyorum. Şimdi de torba bırakacağız.
E, bu şekilde e, arımıza katı attık. E, uygulamayı e, yaptık. Şu an e, üst katı da tamamladık. Turbayı bırakıyoruz. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın.